Toca
Hepinize merhaba güneşlerim. Bugün yine arda arda video çekiyorum. Yani o videonun devamını yapmak istedim. O yüzden arda arda video çekiyorum. Ne yapsam? Karakter yapalım. Bir karakteri yapalım. İlk bir karakteri yapalım. İlk bir sevilmeyen kızı yapıyoruz. Şöyle. Güzelmiş bu normal. Ve sade. Bu. Aslında güzelmiş bu. Fark etmiyor. Şunu sevmedim, şunu sevdim. Bu da yakışıyor. Şöyle. Gözlük olmasın. Aziz Allah Celle Celaluhu şey okunuyor. Ah, ezan. Ablayı yapalım. Abla sevecek kardeşini. Abla kardeşini seviyor. Şu anda filmde. Ablanın saçı da böyle hafif açık sarı. İkisinin de saçları doğuştan aynıymış. Acaba bunu mu yapsam yoksa Wednesday gibi aşağı sarkık mı? Wednesday yapabilirim aslında ama neyse sonra. Bunu yapayım. İki kaşlı şey olmasın, bir olsun. Ay çok da şey oldu. Böyle mi olsa böyle olsun. Şöyle.
Tabii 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 ya. Yanlış şarkı söyledim. Affet beni. Olmasın bu. Top. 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 Şöyle, şöyle hangisi? Tabii tabii tabii. Allah'ım affet. Aa, burada bir şarkı var. Bunlardan bunu seçiyorum. Buradan fazla güzel yok yani kıyafet. Bunu seçeyim. Üvey anne. Üvey anneyi biraz çirkin yapacağım çünkü o kötü. Siyah saç. Kahverengi saç. Bu. Arkadaşlar bu normalde normal bunu Toca Life World ama herkes bunu kullanıyor. Ben de onu kullanıyorum. Çok çirkin oldu biraz da. Arkadaşlar İlla benim bunu yapmak zorunda yapmayın yani. Böyle de biraz çirkin oluyor. Yani kendini sevecek bir kendisine göre yani. Bu kadar da çirkin yapamam. Ama biraz çirkin kıyafetler giyinecek. Yani kendisini o kadar seviyor ki. Çok güzel kıyafetleri, pahalı kıyafetler onu çok güzel oluyor sanıyor. <clears throat> Yani birazcık sessiz konuşuyorum nedense. Benim sesim kesildi. Neyse böyle. Şimdi babayı seçelim. Ben babayı seçeceğim. Bekle. Bir sarı videoyu. Çok uzun sürüyor.
Ve ailemiz. Oo, tam üvey annelik olmadı mı? Yani kötü annelik olmadı mı? Çok iyi yapmışım. Hikayenin orta kısmı. İlla oyalanmayalım, oyalanmayalım. Babayı seçeceğiz. Baba baba. Bir de zayıf bir de ya. Pilin de dolması lazım. Arkadaşlar bu bir 7 dakika veya 8 veya 9 veya 10, 11 dakika olacak. Video mu bence 9 dakika veya 8 olacak. Bence öyle olacak arkadaşlar. Hadi biraz ben yok olayım. Videoya bundan başlayacaktım ama başlayamadım. Arkadaşlar ben üst kat yapacağım. İlk bir şey yapacağım. Abla nereye yatacak? Tabii ki de abla böyle yatacak. Neden mi pijama giydiriyorum? Çünkü uyuyarak başlayacak bu hikaye. Ay, nerede? Pijama hangisi olsun bunun? Erkeğinde bu olur. Seçelim. Hangisi olsun, ben de mi oynasam? Yok ya, ben kötü değilim. <laughs> Allah, ben niye küçükleri seçtim? Büyük ol, büyük büyük seç. Bunu seçecektim ama bekle, başka güzel var mı?
Bu da çok abartı oldu. Saçı ne ya bunun? Bu hizmetçi olsun. Bu hizmetçi olsun. Bence şey olsun. Ah. Neyse boş ver ya. Bence de seçtiğim olsun. Gözlükle. Ay gözlükle daha güzelsin. Hadi şimdi erkek pijamasını giydireyim. Aa, ben kızın pijamasını giydirmedim. Bu kızın değil. Bu kızın. Neyse ya, boş ver gitsin. O da misafir şeyi yani. O da normal evde gezdikleri olsun. Tamam, diziyi sonra başlatırım. Bitti. Şimdi diziyi başlatacağım öbür videoda.